Memleketi tek tek dışarı taşıyor şerefsizler. İnsan kendi tarihini satar mı ya?
Yalnız büyük meblağlar söz konusu. Üstelik vergisiz.
Ona kara para diyoruz.
Kadın bir kulübeden telefon etmiş demiştiniz değil mi?
Hı hı, evet amirim.
O saatte oradan yapılan telefon görüşmelerini ve adresleri araştırın. Kadın annesini aramadıysa kesin çantadaki parayla ilgili konuşmuştur.
Baş üstüne amirim. Adresi tespit ettik amirim.
Tespit değil, tahmin ettin.
Eski bir fabrika. Uzun zamandır kullanılmıyor.
Aynı güzergahta bir de depo var amirim. Orası da olabilir.
Tabii tabii. Fareler peynir kaçakçılığı yapmıyorlarsa.
Dün gece de keşke bu kadar kararlı olsaydın da kadını elimizden kaçırmasaydık.
Yine dönüp dolaştık aynı yere geldik ya, inanamıyorum ha.
Şşş! Alo!
Affedersiniz amirim.
Bırakın da kararı ben vereyim ya.
Haklısınız efendim. Bu iki yerden birinde saklandıklarını tahmin ediyoruz.
Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim amirim.
Engin.
Buyurun amirim.
Bu kadın milleti var ya, hiçbir şey unutmaz. Her kavgada eski konuları ısıtıp ısıtıp önüne koyar. Çabuk söyle, işin başımdan aşkın.
Ya pala, çizgili mi olsun, puantiyeli mi?
Bu mu bu mu? Hangisi? Çizgili olmaz.
Yoksa ayılı mı?
Ne diyorsun lan?
Palacığım çabuk söyle dedin de o bakımdan özet girdim.
Ya beğenmiyor, ben beğenmiyorum.
Ya pijaman nasıl olsun?
Baksana ya.
Yani şahsen bana sorarsan ben ayıcıklı olanı tercih ederim.
Bunu alalım. Bu da güzel ya.
Eğer
Yavuz. Ben boyuna çizgili olsun diyorum. Boyun kısa ya. Boyunu uzun gösterir.
Bir saniye. Başkomiserim, puantiyeler de çok şirin. Bence yani birazcık şişman gösterir ama olsun canım. Göbeksiz erkek, balkonsuz eve benzer yani.
Bende balkon yok o zaman.
Ver ver. Damat. Ben saten olsun diyorum da dinletemiyorum bunlara. Hele sen de iyi ver.
Alayım.
Ayıcıklı istemiyorum ben ya.
Duydun mu?
Pala bence pambıklı olsun. Terletmez bence.
Kızım bak.
Hem diğer bu saten olanlar yatakta fena kayıyor.
Güzel işte.
Yani hiçbir şeyi randımanlı yapamıyorsun. Tecrübeyle sabittir.
Ulan ben şimdi oraya gelip hepinizin...
Ay ne biçim o?
Kurban olduğum Allah'ım, sen bunları bana sayıyla mı veriyorsun bilmiyorum ki. Fiko, şimdi sen o telefonu kapatıyorsun. Ve bu konuşmayı hiç yapılmamış sayıyoruz, tamam mı?
Palacığım, son bir sorum daha var. Last question for you. Terlikleri pofuduk mu olsun yoksa deri mi?
Yavuz. Ben köpekliği beğendim. Köpekten alalım. Sana çok yakışır. Biraz büyükler ama olsun. Çok şirinler.
Bak hele damat terliği hiç köpek neyin olur mu? Ayıptır kızım. Ele güne rezil mi olalım? Allah Allah.
Palacığım yani dersen ki köpekli olmaz beni bozar.
Bakayım. Çok güzel. Güzel.
Ayıcıklı da var.
Yok Fiko'cum, pofuduk olmasın. En ağır olanlarından seçin ki attığımda kafanızın yarılması garanti olsun.
Bu da bana.
Tamam alalım.
Bak kızım bu nasıl?
Ay yok olmaz. Fiko bu güzel mi? Bunu alalım mı?
Yani Pala biraz gergin. Yani hani düğün öncesi
Olur tabii.
Ha heyecanlı.
böyle taraflar heyecan olur, aileler arasında böyle gerginlik olur ya. Yani o da biraz heyecanlı niyeyse. Evet devam edelim, bekleme yapmayalım. Vay damat ne dünya?